Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Yürek Sumağı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız, abone olmanız bizlere çok destek olabilir. Yorum yazarak, abone olarak bizleri çok sevindirirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.